Telefon dolandırıcıları ünlü iş insanı Abdurrahim Albayrak'ın telefon numarasını kopyaladı. Dolandırmak istedikleri kurbanlarını o numarayla aradı. Pek çok kişi bu tuzağa kandı. Dolandırıcılara para kaptırdı. Kimisi ise kendisini arayan numarayı geri arayınca karşısına Abdurrahim Albayrak çıktı.
Böyle 10 kişi, 20 kişi, 30, 100 kişi değil yani. Böyle yüzlerce insan aramaya başladı. Türkiye'nin her tarafından yani böyle bir şey olamaz. Bu 3 gün sürdü.
Telefon numarası kopyalandı, yüzlerce kişi dolandırıldı. İş insanı Abdurrahim Albayrak'ın başına gelmeyen kalmadı.
Diyor ki sen diyor beni aradın. Ya abi aramadım ben seni. Sen diyor beni dolandırdın. Bu sefer o bana hakaret ediyor. Ben ona hakaret ediyorum. Lan nereye gittiğimizi anlamadım. Ne olduğunu şok oldum, anlayamadım.
Dolandırıcılar geçtiğimiz cumartesi gecesi harekete geçti. Abdurrahim Albayrak'ın telefon numarasıyla birçok kişi arandı. Çeşitli bahanelerle para istendi.
Şuraya gir diyormuşlar bankada, şu numaraya gir. Sonra başladılar, sizi Umre'ye götüreceğiz. Umre çıktı sana, şuraya para gönder diyor falan. Çok üzüldüm. Yani inanılmaz üzüldüm. Kendi direkt param gitse sana Kur'an'a yemin edeyim bu kadar üzülmezdim.
Ne kadar para alınmış biliyor musunuz efendim? Hani ne kadar dolandırılmış?
Yani bayağı almışlar.
Mağdurlar dolandırıldıklarını anladıktan sonra hemen telefona sarılıp tekrar o arayan numaraya geri dönüş yaptılar. Ancak bu kez telefonu açan ilk irtibata geçtikleri kişi değil, Abdurrahim Albayrak oldu.
Durmadan insanlar arıyor beni. Biz insanlarla kavga etmeye başladık. En az böyle 20-30 kişiyle kavga ediyoruz. Diyor ki benim 100 bin liramı çektin diyor. Sen diyor beni dolandırdın. Abi ben yok ya diyorum, ben seni aramadım. Aradın diyor bu numaradan. Ya aramadım, yemin ediyorum aramadım.
Siz Abdurrahim Albayrak olduğunuzu söylediniz mi?
Hayır bilmiyorlar. 500'den fazla insan aradı beni. 500'den fazla. Cevap verdiklerimin haricinde telefonuma böyle bir sürü kırmızı var veremediklerim.
Günlerce telefonu susmayan Albayrak hemen savcılığa gidip suç duyurusunda bulundu. Polis yaptığı baskınla 5 şüpheliyi yakaladı. Yapılan aramada 13 bilgisayar, 22 cep telefonu ve 43.350 liraya el koyuldu. Şüphelilerden birinin 7 ayrı dosyadan arandığı ve hakkında 18 yıl kesinleşmiş hapis cezası olduğu ortaya çıktı.
İstanbul Emniyet Müdürüm, çok yakın dostum, abim, kendisine teşekkür ediyorum. Bana dedi ki sayende bir şebekeyi çökerttik dedi. İnşallah insanları böyle bir şebekeden kurtardıysak beni o mutlu edecek.
Şüphelilerin banka numarasına benzediği için tesadüf eseri Abdurrahim Albayrak'ın numarasını kopyaladığı öğrenildi.
Bankanın birinden benzerlik varmış. Bakalım ne yapacağız. <laughs> Allah sonumuzu hayretsin.
Değişmeyi düşünüyor muyuz numarayı bu saatten sonra?
Ya çok eski bir numaram, numaraya kıyamıyorum. Bakacağız ama bir şeyler yapacağız.